O değil de ben hesaba ne kadar girmediysem artık bak sıra altmışlarda bıraktıydım, yüz bir olmuş. İlk yüzden düşmüşüz. Bizim bunu geri bir toplamamız lazım. Köşeye doğru hop. Ya bir sola bakayım dedim ya. Keşke bakmasaydım.
Hatırla kimse yaşamaz.
Azdan az, çoktan çok gider. Böyle bir tık daha şansım var. Şimdi elimde bomba olsa ne olurdu sanki? Oğlum pompalı sesinden de bu kadar korkmazsın yani. Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabiliriz? Vallahi pek yardımcı olamadım kral, kusura bakma ya. Hayat şartları gereği. Bir tane ben gördüm. Nereye verdin? Tamam, şu evi alıyoruz. Hem de D B S'le kral. Hadi bakayım. İçeride biri varsa geçmiş olsun. Yukarıda biri var. Tamam. O pek bizi ilgilendirmez aga. Ya kanka. Evin çatıya niye uçuyorsun?
Adamlar bana fantazi uyguladı. Artı bir. Çok verdi. Hepinize yeni bir P U B G videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz ve hızlı bir şekilde Ferdi ortaya doğru atladı da benimle birlikte niye bu kadar kişi atladı onu bilmiyorum. Ben bir kaçabilir miyim? Teşekkürler efendim. Ben sizi tanımıyorum, bilmiyorum, görüşmeyelim. Ben neredeyim? Şu an çok korkuyorum. Yapma ya. Çok güzel de gidiyordum. O arkadan da korkuyordum ya. Hani dedim ne zaman atlayacaklar acaba? Bakmadım bakmadım, bu sefer de atladılar. Bakınca atlamıyorlar, bakmayınca atlıyorlar. Neyse sıkıntı yok abi. İkileşimizi aldık mı? Aldık. Bereket versin. Moral bozmuyoruz. Hemen şu yola doğru atlayıp şuradan bir araba bulmaya çalışacağım. Açtım paraşütü. Var mı bir araba? Sol aşağıda yok. En soldaki evde sözde yok. Sağda bir motor var ki kendine hayrı yok. E altımda buggy var, tamam. Güzel buggy alak. Aldım gitti. Elimize bu sefer Uzi vermedi. Hayret. Hayret. Koruma falan olsa var ya, sağdaki evleri çok rahat lootlarım da. Hesapta koruma yok. Birazcık sıkıntıya sokuyor beni. O yüzden canımız yanar. Arabayı ben nasıl böyle soktum? İstesem sokamam o araya. Yapalım. Okey. Bu arada şu pompalı deseni gümüşle alınabiliyor. Almak isterseniz bu oyunda gümüş parçacıklarla silah alma olayı var ya. Oradan alabilirsiniz. Bence bayağı güzel. Bir de orada Groza var. Ben onu da almıştım. Hani yeni gelmiş, almak isterseniz bayağı güzel yani. Almanızı öneririm. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki de yılan yap. Sıralama kas. Fatih oldu ya. Fatih zaten. Aha da gönlümün efendisi geldi. Aç kapıyı. Hoş geldin. Şimdi beşli pompalı dursa mı bıraksa mı? Bence bırakayım diyeceğim ki botlar bile Sonic K oynuyor abi. Yani ben burada bir şey demek istemiyorum ya. Vallahi botlar Sonic kaldıran hayat bize ne yapmaz.
Kanka sen kaşınıyorsun he. Gitsene oğlum. Pompalıyı gidin yedi gidin ha. Bak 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 bak. Ne oldu, araba lastiklerini alamadın mı? Bir öyleydim ben seni görürdüm. Ya çok açıkta oynuyor. Ya dedim ya. Normalde ben yayında oynadığım maçları sizlerle paylaşmam ama bugün paylaşacağım sebebi ise şu. Hem hesabın son fatih olduğu maç hem de bayağı killi bir maç. Bir o kadar da mermimin olmadığı bir maç. İzleyince zaten anlarsınız. O yüzden sizleri videoya doğru yönlendiriyorum. Aşağıdan sizlere zahmet eğer ki hala videomuza like atmadıysam bir like'ını alırım. Kendi hesabımda video çekmeyi denedim de eksi yedim, çıkmadı o yüzden. Hadi be. Bir kar silahı var mı? Ben şunu bir alayım. İlk beşe falan girerim chatte. Sıra bir, iki, üç sıkıntı aga. üçte olsa var. birde de zaten hile var. Ben şu M dördü alayım mı? Groza var. Yani. Şimdi şu dursun ya. D B S var chat. D B S varken de gidip Groza'ya geçmem ben.
Biri sanki kayarak yanıma gelecekti de gelmekten vazgeçmiş gibi hissettim. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Telefon kasması için bir şeyler yapıyor musun? Ee, kanka şöyle normal fan kullanıyorum. Dönce hesap derken nasıl ama ne oldu? Valla kanka kasıyordum. Birden hesap bolluğu geldi, ben de gene hesap kastım. Da bu hesaptan sonra başka hesap yok, kendi hesabıma geçeceğim. Göstersene kelleyi bir daha. beş elli altın bitiyor. Kral ben hesapları ücretli kasıyorum. Kesin hala o evin çatıda. Abi bu hesapta ilk maçın mı? Hayır.
Kanka bu hesabı dün aldım. Atlayamadım. Bu hesabı toplamda ben dört yüz beş yüz yakın puan kasacağım. Öyle diyeyim. Ya kastım birçoğunu. Dün bir hesabı birini yayında bitirdik. Ben dün bunu yayın dışı kastım. Ondan sonra bugün de kasıyorum, bitiyor. Bunu iki günde bitirdim. Öbürünü bir günde bitirdim. Ondan öncekini de iki günde bitirdim. Ya toplasan üç günde bin puandan fazla puan kastım, öyle diyeyim sana. Hatta bin iki yüz bin üç yüz puan falan kastım. O derece oyundaydım full yani. Oğlum şu dört x spreylerim var ya, beni benden alıyor ya. Valla. Çok güzel atmıyor muyum chat? Tamam arada bir kör edebilirim ama şu M dörtte dört x oldu mu? Yani anlatılmaz yaşanır abi. Benim şey nerede ya? Şarj kablosu, kulaklığın şarjı bitiyor. Öttü. Ay senin gibi duvara tüküreyim. Aynen kanka, çal kilimi çal. Ben bu kadar uğraşayım, sen çal. Oğlum. Kanka nereye gidiyorsun sorması ayıp. Vallahi şey harbi beş elli altıyı bitirdim ha. Feydi teşekkür ederim bütün donation sağ olasın, kes sene bereket eyvallah. Abi ben beş elli altı iki yüz elliden aşağı almıyorum, maç bulamadık, yüz elli tane vardı. Ne yapacağız mermisiz abicim? Şurayı mı alsak ki? Dur dur dur. Tek bir yol var chat. Şu içeriden çıkarsa çıkar. Feydi teşekkür ederim bütün donation sağ olasın, kes sene bereket. Oğlum bu niye açılmıyor? Ben de buna güvendim. Chat bu olmadı. Şuna bak. Adam gidiyor. Son mermim kaldı, sprey atamıyorum. Son şarjör. Maç sonu lazım aga. Oğlum burası ne kadar kötü bir yer la. Vinal hediyem var. Sana bir şey diyeyim mi kral? Bizim chatte kim böyle dese ben ölüyorum. <laughs> Bak ciddi söylüyorum. Abi beş elli altım yok, çıldıracağım. Benim bana kafa atması lazım. Bak şu tam dört x'lik gidiyor. Ama mermim yok.
E on sekiz tane kaldı abi. Şimdi ne yapacağız? Kanka açılmıyor araba, yok. Açma tuşu yok. Onun için geldim, açılmıyor. Alan Toki'ye verirse o arkadaştan alırız. Onun harici vallahi ne yapacağız bilmiyorum ya. Mermi yok ya. Bedava kill. Bedava kill. Ben oynamıyorum. Şunu kapatsak la şuraya. Alandayım. Oh ne güzel. Gerçi neresi güzelse. Ben oynamıyorum ya. Küstüm. Bana ne? Ferdi. Üzgün. Arabadan alamıyorum. <laughs> Mermi vermiyor araba. Bak bak bedava kill. Vallahi bedava kill. Ben botum, hadi gel bana yakına gel. <laughs> Gelmiyor ki. Oğlum sıkamamak çok kötü bir şey lan. Bir mermi kaldı. Ya <laughs> ağlamak istiyorum. Lootlasana onu. Onu lootla da seni vurayım. Bir lootla da seni bir vurayım. Az mermim var, sıkamıyorum. Bak adam açıkta gezdi, sıkamadım. Niye? Mermi yok. on mermiye gebermez diye. Of of. Adamın ayaklarını gör. Bak. on mermim var ya. Bak bak adamı gör. Bak dok. Abi dokunamıyorum ya. Berat'cığım canım benim, beş elli altı versene. Allah senin ne muradın varsa versin kardeşim benim. Alanı bana vermedi. Ben bunu sevmedim ki.
Ya yemin ediyorum hayatımda yaşadığım en değişik maç. Keşke kaydı olsa da YouTube'a atsam ya. Bir dakika lan, ben niye bu kadar hızlı çıkıyorum? Bu ne oğlum, adam kaç smoke atmış oraya, ben de atayım azıcık. Ah, bir şey diyemiyorum. Vallahi bir şey diyemiyorum ya şu maça. Bak bu maç yaşadığım acıları gördünüz değil mi? Geçen enerji içeceğim yoktu. Bugün de beş elli altım yok. on altı leş bine. Size kaç puan verir? Ben bir kırk beşi var diyorum ya. O kadar acı çektim, versin yani bir zahmet. Mermi olsa onu... Kanka mermi olsa kaç tane kill vardı? Kaçtı, hep kaçtı killer. Kimseye sıkamadım ya. kırk bir puan, eyvallah kral. Eyvallah. Adam ol lan böyle. Bu arada bizleri ilk defa izliyorsanız takip ederek destek olabilirsiniz. Şimdiden çok çok teşekkürler efendim, eyvallah. üç yüz seksen iki.